Kıymetli takipçilerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Bir sure, bir konu programımızda bizleri buluşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü sena, Peygamber Efendimiz'e salat ve selam olsun. Bugün Yüce Kitabımızda yer alan Kamer Suresini tanımaya çalışacağız. Kamer Sûresi, Yüce Kitabımızda 54. sırada yer alan bir suredir. İniş sırası 37, iniş yeri Mekke, ayet sayısı 55'tir. Kamer Suresinde şu temel konuların işlendiğine şahit oluyoruz. Kıyamet ve kıyamet olayı olarak ayın ikiye ayrılması, haşir, kafirlerin mucizelere inanmaması, Nuh kıssası ve tufan, Ad ve Semud kıssaları, deve mucizesi, Lut kıssası, Firavun kavminin hikayesi gibi konulara değinilmektedir. Sure ilk ayetinde ayın yani kamerin iki parçaya bölünmesinden bahsedildiği için bu adı almıştır. Bölümler arasındaki anlam bütünlüğü surenin bir defada nazil olduğuna işarettir. Mekki surelerin genel karakteristliğine paralel olarak Kamer suresinde de bazı kıyamet sahneleri etkileyici bir üslupla tasvir edilip ahiret inancına vurgu yapılmıştır. Surede ayrıca müminlere güven ve huzur verici, inkarcıları ise korkutucu mesajlar yer almaktadır. Sureyi genel olarak 3 bölüm halinde değerlendirmek mümkündür. 1 ila 8. ayetlerden oluşan ilk bölüm, kıyametin yaklaştığından ve ayın yarılmasından bahseden ayetle başlar. Bu ayetin Mekkeli müşriklerin Hazreti Peygamber'den bir mucize göstermesini istemeler üzerine nazil olduğu nakledilmektedir. Ayetteki ayın yarılması ifadesi müfessirlerin çoğunluğu tarafından zahiri manada anlaşılmış ve Resul-i Ekrem zamanında ayın gerçekten yarıldığı belirtilmiştir. Gelecekte vuku bulacak kıyamet olayı ile ayın ikiye bölünmesi şeklinde gerçekleşecek kozmik olayın meydana geleceğine de işaret edilmektedir. Bu bölümde ayrıca inkarcıların kıyamet günündeki sıkıntılı durumlarına da değinilmektedir.
9 ila 42. ayet grubundan oluşan ikinci bölümde Nuh, Ad, Semud, Lut ve Firavun kavimlerinin de peygamberlerini yalanladıkları belirtilerek bunların uğradıkları cezalar etkileyici bir üslupla anlatılır. Bu ifadeler arasında andolsun ki biz bu Kur'an'ı öğüt alınsın diye kolaylaştırdık. Ondan ders alan yok mudur? Mealindeki cümle 4 defa tekrar edilerek Kur'an üzerinde düşünmenin, ışığıyla aydınlanmanın herkes için gerekli olduğuna ve onun her insanın yararlanabileceği ölçüde rahat anlaşılabilen bir ifade ve üslup taşıdığından bu hususta herhangi bir mazeret ileri sürülemeyeceğine işaret edilmektedir. 43 ila 55. ayetlerden oluşan surenin 3. bölümünde inkarcılara yönelik uyarılar tekrarlanır ve yenilmez zannettikleri toplulukların hezimete uğrayacağı bildirilir. Burada müminlere Allah'ın yardımının geleceği belirtilmek suretiyle onlara güven verilmektedir. Surenin bu bölümünde ayrıca her şeyin belirli bir plan ve düzen yani kader içinde yaratıldığı belirtilir. Müşriklerin Hz. Peygamber'e gelerek kader konusunda tartışmaya başlamaları üzerine bu ayetin nazil olduğu nakledilir. Sure, takva sahiplerinin cennette nail olacakları nimetlerden bahseden ayetle sona erer. Resul-i Ekrem'in önemli toplantılarda ve bayram namazlarında yeniden diriliş, tevhid ve peygamberliğin ispatı gibi önemli konuları ihtiva eden Kaf ve Kamer surelerini okuduğu rivayet edilir. Kur'an, öğüt alınması için kolaylaştırılmış bir kitaptır. Allah, Kur'an'ı düşünüp öğüt alınsın diye kolaylaştırmıştır. Kamer suresinin 17. ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz bu konuda şöyle ifade buyurur. Andolsun biz bu Kur'an'ı iyice anlaşılıp öğüt alınabilmesi için kolaylaştırdık. O halde düşünüp öğüt alacak kimse yok mu? Kur'an-ı Kerim'in okunmak, anlamak ve ibret almak için kolaylaştırıldığını beyan eden bu ayet-i kerime, surede anlatılan 4 kıssanın peşinden 4 kez tekrar edilmektedir. Kur'an Allah'ın kelamıdır. Onun kolaylaştırılmasından maksat, kelamda söz konusu olabilecek bir kolaylaştırmadır. O da dinleyenin, konuşanın kastettiği manaları hiçbir zorluk ve kapalılık olmadan anlaması ve zihnine yerleştirmesidir.
Ancak bu ayet-i kerime dört kıssanın peşinden ayrı ayrı tekrar edildiği için onu bu kıssaların vermek istediği mesajlarla birlikte değerlendirmek daha uygun olur. Buna göre şu izah yapılabilir. İnsanlara hakikati anlatmanın bir vasıtası, geçmiş kavimlerin ibret almaları için başlarına gelen kötü akıbetlerdir. Bir vasıta da Kur'an'ın insanlara doğru yolu gösteren delil, nasihat ve telkinleridir. Bununla beraber insanlar kolay olan ikinci yolu bırakıp azaba uğrayan kavimlerin takip ettikleri yola uymakta ısrar etmektedirler. Öyle ki azap gelmeden inanmak istememektedirler. Halbuki bu nasihat ve öğütlerin yapılmasının sebebi azap gelmeden önce insanlara kurtuluş yolunu göstermek ve kendileri için daha kolay bir yolu seçip azaptan kurtulmalarını sağlamaktır. Rabbim bizlere kolaylaştırılmış olan yüce kitabımızı okumayı, anlamayı ve yaşamayı nasip eylesin. Allah'a emanet olun.